Efendim, sınır kapılarında zaman zaman kaçak ürünler ele geçirilir ki bunlar genelde elektronik eşyalardır, alkollü ürünlerdir, tütün mamulleridir. Fakat bu kez Edirne'nin Hamzabey sınır kapısında öyle bir kaçak ürün ele geçirildi ki 6000 TL değerinde 25 adet kaçak güvercin.
Kaputun arkasında, yedek lastiğin içinde adeta istiflenmiş 25 güvercin. Edirne Hamzabeyli sınır kapısı. Bulgar sürücünün kullandığı Türk plakalı otomobil Türkiye'ye giriş yapmak üzereyken durduruldu. Şüpheli araç X-ray'den geçirildi. Sonra da polis ekipleri aradı. Otomobilin zulasından güvercin çıktı. 25 kaçak güvercin. Piyasa değeri 6.000 lira. Kaçak güvercinlere el konuldu. Bulundukları yerde öyle sıkışmışlardı ki polis ekipleri 5 karton kutuya koydu onları. Bulgar sürücü de gözaltına alındı.
Zonguldak'ta donmak üzereyken